Evet arkadaşlar, böyle bir burası tarihi eser. Şimdi bunlara yakından bakacağız. Evet, şu üçü fotoğraf makinesi. Burada çakmaklar var, makmaklar var. Şöyle burada bir şeyler var. Burası bir tarihi eser yeri. Bak, bakın saatlere şöyle. Gerçekten çok eskiler bunlar. Çok eskilerden karma. Şöyle göstereyim. Evet, bakın şöyle. Yukarılarda da var şöyle. Şöyle. Bu bir televizyon mu abi? Ne bu? Aynen arkadaşlar. Evet, bu bir tarihi eser ve bu bir radyo. Şöyle burayı da çekeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi her yer tarihi eser. Müze, müzede değilim şu anda. İsterseniz kanıtlayayım. Bakın. Bunlar tarihi eser değil. Bakın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü tarihi eser var. Ve başka tarihi eserler de paylaşmaya devam edeceğim. Böyle. Ama bak, bir araba kum, bir araba yeri, bir araba kumu, bir araba şeyi. Şöyle gördüğünüz gibi kalemler, malemler var. Şöyle biraz şurada yarının bir her şey var. Şöyle altta çektim. Siz görün diye çekiyorum. Altta da çok güzel şeyler var. Şuraya da çekeyim. Az önce burayı çekmemiştim. Şöyle yani bir sürü tarihi eser var burada. Hiç görmeyeceğiniz kadar. Ee,